Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ister böreğe, ister pideye, ister gözlemeye kullanabileceğiniz çok güzel ve lezzetli ıspanaklı bir iç harcı tarifim var. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağını tavama alıp soğanımı doğrayıp ekliyorum. Soğanlar kavrulunca kıymamı ekliyorum. Onu da bir güzel kavurup baharatlarımı ve tuzumu ekliyorum. Eğer peyniriniz tuzluysa damak tadınıza göre tuz daha sonra ekleyebilirsiniz. Bu aşamada tedbirli olun. En son doğranmış ve yıkanmış 500 gram ıspanağımı da ekliyorum. Ispanak bu aşamada çok gibi dursa da piştikçe suyunu salıyor ve azalıyor. Koyabildiğim kadar ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Suyunu salıp tekrar çekince ocaktan alıyorum. Genişçe bir tepsiye döküyorum. Soğutmak için bu işlem önemli. Peynir ekleyeceğimiz için iyice soğutmamız lazım. Peynirlerimizi ekleyince erimesin diye. Şöyle karışık beyaz ve kaşar peynirimi ekleyip karıştırıyorum. Bu şekilde iç harcımı tamamlıyorum ve mahalle ekmek fırınına yolluyorum. Ben pide olarak değerlendirdim iç harcımı. Sizler börek ya da gözleme olarak da değerlendirebilirsiniz eğer böyle bir imkanınız yoksa. Varsa kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel oluyor pide halinde. Bu şekilde kesiyorum. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Sizler de tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, deneyip yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.